Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün boyanmış dorsemizi artık aracımızın arkasına takacağız. Yine o dorseyi getirmiş olduğum yerdeyim. Hemen dorsemizin yanına doğru gidelim. Daha sonrasında Maltere'ye gideceğiz. Yükümüzü alacağız. Elifle'a geçeceğiz. Pontiac'ta da Elifle'dan sonra da Pontiac'a geçip Pontiac'ta aracın dorsenin altına lastiklerini falan takacağız. Jantını falan takacağız. Biliyorsunuz bu aracı da aynı şekilde orada yaptırmıştım. Jantını falan. Yine onu da orada aynı şekilde yaptırmaya özen göstereceğim. O zaman şöyle imdat frenimizi salalım. Yavaştan ileriye doğru gidelim. Parklarımızı da yakalım. Dorsemizi bağlayalım. Maltere'ye geçelim. Yükümüzü alalım. Ondan sonra yolcu yolunda gerek diyelim arkadaşlar. Dorsemiz şurada. Baksanıza abi nasıl kaplanmış öyle ya. Bayağı eline koluna sağlık. 5 kuruş para almadan bunu kapladı benim için. Ben şöyle bir gireyim şuraya hemen hızlıca. Araba zaten dip basık şu an. Böyle bir yaklaşalım abi. Helal olsun. Eline koluna sağlık. Gerçekten dediği gibi 5 kuruş para almadan yaptı sağ olsun. Benim araçta ben ne zaman Perşembe günü gelmiştim buraya. Perşembe, bugün cumartesi. 2 gün boyunca araç da burada kaldı. Ben de Maltere'deydim açıkçası. Maltere'den buraya geldik. Arabamızı alıp şimdi tekrar Maltere'ye geri gidip yükümüzü yükleyip Elifle'a kadar gideceğiz. Elifle'dan sonra ben Pontiac'a geçeceğim. 2 gün sonra. Daha sonrasında işte oradan dorsenin lastiklerini falan takacağız. Şimdi T tuşumuza basalım şöyle, hatta dışarıdan bakalım arkadaşlar. T tuşumuza basalım, aracımızın arkasına dorsemizi alalım. Şu şekilde bir dorsemiz var biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu dorse skin'in son güncellemesini paylaşacağım. Çünkü bu benim kullandığım Pepper Liner dorsesi. Pepper Liner dorsesinde normalde şey çalışmıyor, skin çalışmıyor. Ama bunu da hemen kısa bir uygulama uyumluluk güncellemesiyle beraber bunu da aktif hale getirdim. Unutmazsam bunu da paylaşırım. O zaman yolculuğumuza devam edelim. Şimdi ben nereden çıkacağım abi? Yol komple tıkanmış. Evet, yol komple tıkanmış. Buradan gitme ihtimalim var mı? Buradan hemen gideyim ben. Şu aradan çıkacağım zaten. Gelme kanka. Gelme. Tamam, gel. Gelmiyor, güzel. Ben şuradan gireceğim. Ama şuradan şöyle bir hızlıca girebilirsem sıkıntı olmadan. Oğlum sıkıntı olmazsa dedim de giremedim yani kardeşim, tamam mı? Ya kardeşim tam olarak giremedim yani. Şimdi girebiliyorum. Ay girersin. Aynen girdi, tamam. Tamamdır. Sıkıntı yok. Yolumuza devam edelim abi. Şimdi Maltere'ye doğru. Maltere'de de dediğim gibi Elifle'a yükümüzü alacağız. Daha sonrasında ben onu video dışında Elifle'a kadar giderim. Olaylar bunlar. Oha, bu yol burada da abi yani ne iş bu? Neyse ben şuradan kafayı içeri sokabilirsem sokmam lazım. Çünkü sokamazsam yol tıkanacak tekrar. Tırcı dayı bir bekler misin ya? Beklemez ki tırcı. Kanı yok, beklemez. Baksana. Gitmeye özenle gitmeye çalışıyor. Yola girersem dönemeyebilirim burada. O yüzden bir tık sıkıntı var burada şimdi şu an. Abi devamlı bunlar gelecek. Bunları beklemek baya baya problem. Neyse imdat frenimizi salalım. Bekleyelim, yapacak bir şey yok. Hep diyorum yani imdat frenini salalım abi. İmdat freni salınmaz. İmdat freni çekilir dayı. İmdat freni çekilir.
Hemen yola da hızlıca daldım çünkü dalmasam hemen arkadan iki tane araba gelip yolu tıkamaya devam ediyor. Neyse ki sorunsuz bir şekilde yola çıktık. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi şuradan da şöyle bir dönelim şehir içinden. Diğer yol bayağı kalabalıktı. Onun için oradan gitmeyi tercih bile etmedim. Bu yoldan gideceğiz. Ne güzel esniyor, görüyorsunuz değil mi? Bu arada yine ben daha öncelerden, daha eskilerden takip edenler bilir. Kullanmış olduğum fizik modu vardı. Furkan 64'ün kullanmış olduğum fizik modu vardı. Bu fizik modunu tekrar aktifleştirdim. Bunu kullanmaya devam ediyorum. Hani oyunun bu salak saçma fiziklerinden birazcık daha olsa kurtulmuş oluyoruz böylelikle. Kabin esnekliği var bu şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde kabinimiz esniyor. Steam Atölye'de Furkan 64 yazarak ulaşabilirsiniz. Unutmasam truckersbook ve mod odasını güncellemeyi, yani güncellemez yaparsam oradan da indirebilirsiniz. Direkt link şeklinde oraya da gidip indirebilirsiniz. Bilmiyorum, bakarım, haberiniz olsun yani. Tekrar eski modlarımı tekrar tekrar geriye kullanmaya devam ediyorum. Çünkü oyunun orijinali bok gibi olduğu için mecburen modlarla beraber oyunu daha iyi bir hale getirmeye çalışıyoruz. Oyun diyoruz ya, modlarla ayakta durmaya devam ediyor. Evet, modlarla ayakta durmaya devam ediyor halen daha. Yapacak ekstra bir olay yok. Çünkü SCS kendini düzeltmediği sürece biz bunları modlamaya devam edeceğiz ve modlamalarla kullanmaya devam edeceğiz. Zaten Allah'tan ki ellerinde modlama diye bir nimet var. Eğer bu modlama diye bir nimet olmasaydı, diğer oyunlar gibi hani bu oyuna modlar falan yüklenmeseydi şu an tır oyunu diye bir şey yoktu arkadaşlar piyasada. Bunu açık ve net söylüyorum buradan. Yani Euro Truck Simulator adında bir oyun yoktu yani. Vardı da oynayanı yoktu. Çünkü oyunu genelde modlayarak oynuyor millet. Şahsen biz bu kadar ileriye kadar video çekemezdik modsuz. Çünkü standartıyla oyunun bir yere kadar gidersin. Bir yerden sonra artık bu oyunu oynamaktan nefret etmeye başlarsın. Olay odur. Açıkçası modlama da oyunu rahatlatıyor. Yani modlama oyuna oyun katıyor. Yani iki kat daha fazla oyun katıyor oyuna. Öyle bir durum var. Ya modlama olmadığını düşünürseniz şu oyunun 5 para etmez yani. Abi bu trafik ne ya? Bu nedir abi bugün? Her taraf dolu, her taraf dolmuş. Oha, ne kadar uzakta trafik. Wow, baya baya trafik olmuş yolda. O ne oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Cenaze mi var? Işıl ışılsınız lan. Böyle yavaşlayalım abi. Görüyorsun değil mi? Böyle vut edip duruyor ya. Bu, o zaman şey yapıyor işte. Kaydırıyor arabayı. Kaydırdığı zaman da sıkıntı oluyor. Hadi. Ananı avradını, üstüme geliyor. Korktum lan. Ben de döneyim kardeşim. Ben de döneyim kardeşim buradan. Evet, Maltere'nin arkadan girişini yaptık. Şimdi şirkete doğru gidiyorum. Yükümü alacağım. Daha sonrasında eLife'la geçeceğim. eLife'la yükümü bırakacağım. Sonra şirkete geçerim. Şirketten de bir sonraki videoda arabayı alıp Pontiac'a geçeriz. Pontiac'ta dorsesini, lastiklerini, jantlarını artık modifiyesini yaptırırız dorsemizin de. Böylelikle bir bölüm daha çıkmış olur diye düşünüyorum. O yarın yayınlanmaz büyük ihtimal. Bir gün arayla gider. Bir gün arayla gider. Ondan sonra yavaştan sefer videolarına başlarız tekrar.
Aşağı yukarı böyle bir Pomezanya taraflarına gideriz. Yani oralarda sefer videoları çekeriz. Oraları biraz daha gezmeye devam ederiz. Yani Ütopya'nın mevcut yerlerinde gezecek pek yer kalmadı artık. O yüzden farklı yerlerde gezmek daha mantıklı. Pomezanya'da ufak tefek yükler götürürüz. Ne bileyim, denize falan gideriz belki. Ayarlarız bir şeyler. Harita bol, hikaye bol, bir şeyler buluruz. Bir şeyler yaparız. Sıkıntı yapmayın. Siz like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin yeter. Gerisi bende. Bu işi 2,5 yıldır yapıyorum. Yani bu hikaye işini 2,5 yıldır yapıyorum. Bir 2,5 yıl daha bu hikaye işini yapmaya devam edebilirim. Bir problem olmaz sanmıyorum. Allah'ın izniyle aklımı kaybetmediğim sürece, yeteneklerimi kaybetmediğim sürece, beynimi kaybetmediğim sürece, modlamaları kaybetmediğim sürece, yani kısaca beyin arkadaşlar, beyin hücrelerimi yitirmediğim sürece ben hikaye kurup yine bir şeyleri modlayarak yoluma devam edebilirim diye düşünüyorum. Her neyse, o zaman videomuzu buradan noktalayalım. Ben buradan yükümü alacağım. Daha sonrasında eLife'la doğru yolculuğumu gerçekleştireceğim. Dorse hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Nasıl olmuş dorsemiz? Bunu da belirtmeyi ihmal etmeyin. Ben size şöyle bir göstereyim zaten dorseyi. Bu şekilde bir dorse arkadaşlar. Oyun Pas Company böyle burada gösteriyor. Hatta şu tır bile ünlü oldu. Bu tırın sahibi kimse ünlü oldu arkadaşlar artık. Ünlü, ünlü, ünlü. Bak, önceki dorseli kaplamaları, yani önceki dorseli kaplamaları değil de öyle mi lan? Aynen o bu arada. Böyleymiş şirketimiz. Daha sonrasında böyle bir dorseye sahip oldular. Bu kaplamalar gayet iyi bir durumda şu anda burada. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. YouTube'da sevdiğiniz bir kişiyi desteklemenin yeni bir yolu olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız katıl butonunun özellikleriyle sizi bir kez daha tanıştırmak istiyorum. Katıl butonu bizi doğrudan desteklemeye yarayan bir aracıdır. Katıl butonuna tıkladıktan sonra burada size özel seviyeleri seçebilirsiniz. Burada seviyelerden giriş seviyesi 2,5 lira, sadık aile 5 lira, bağımlı aile 50 lira, seri buz getir 350 lira ve deli manyak 650 lira. 350 lira ile 650 liralık paketin içerisinde kanal tanıtımları mevcuttur. 350 liraya aldığınız zaman bir videonun başında bir dakikalık bir kısımda kanalınızın tüm bilgilerini kendi kanalınızı benim kendi videomda tanıtmama yarıyor. 650 liralıkta sadece size özel bir video hazırlamama yarıyor. Seri buz getir de şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Birisinin kanalına girdiğimde Oyun Pas bir videonun içerisinde, bu kendi videomun içerisinde bunu yapıyorum. Oyun Pas kanalı böyle böyle işte şu videoları falan çekiyor diyerek bir dakikalık bir video yapıyorum. Diğer özellikte ise oyun videosu haricinde sadece o kanala özel bir video çekip bu kanal şöyle böyle deyip bu videoyu da kendi kanalımda paylaşmış oluyorum. Böylelikle sizleri desteklemiş oluyorum. Siz de beni desteklemiş oluyorsunuz. Onun haricinde buradaki bağımlı, sadık ve giriş seviyesi beni doğrudan desteklemeye yaramaktadır.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aslında bunların hepsi doğrudan beni desteklemeye yarıyor ama şunların avantajları var. 650 lirayı aldıktan sonra ben hiçbir şey istemiyorum da diyebilirsiniz. Bu da tamamen size kalmış. Beni desteklemenin yeni bir yöntemi de haberiniz olsun. Hepinizi katıl butonuna basmayı bekliyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz.